ancak billetihi ehsen. Ben iyi biliyorum bir kişi abisi öldü. Dört tane küçük çocuk bıraktı. Üç erkek bir kız. Subhanallah. Anneleri evlendi ya çocuklara bakacak. Babalar da mal bıraktı. Baya. O mallara el koydu. Vermedi. Zulmetti. Geçenlerde öldü. Bana orada dedi ki hocam şu amcam var ya gitti değil mi? Allah ona rahmet etmesin. Dedi niye? Dedim hem mallarımızı vermedi hem bize çok zulmetti hocam diyor. Çok. Değer mi? İki günlük dünya için değer mi? gittin işte. Allah. Diyor ya Allah subhanahu ve teala. İnnellezine ye'kulûne emvâlel yetâmâ zulmâ İnna yekelün fi ve Şu yetimlerin malını yiyenler var ya, haksız yere yiyenler var ya. Onlar kıyamet gününde cehennemde karınlarında ateş yaracaktır, ateş yiyecektir. Ve En alçaltıcı zillet verici bir azap Allah onlara tattıracak. ليربح، ليربح، لا إله إلا الله